Bu video Necip Hablemitoğlu'nun anısının hürmetine hazırlanmıştır. Büyük adama selam olsun. İnsanlık tarihi toplumun inançlarını ve duygularını sömüren şarlatanlarla doludur. Mesela Kürtçülük sentezi üzerine hayatını idame ettiren Abdullah Öcalan PKK'yı kurarak yarım asırlık bir belayı başlara musallat etmiştir. Ya da Japon İmparator Hirohito aşırı milliyetçilik ile kendine ölümüne sadık bir imparatorluk tebaası yaratmıştı. Veya izleyicilerini korkutup abone olup like atmazsanız video atmam diyen Yusuf Kayaalp var. Ama hiçbiri sinsilik ve gizlilik konusunda elebaşı Fetullah Gülen'in eline su dökemezdi. Türkiye'nin son 40 yılına damgasını vuran Fetullah Gülen ve onun bu sinsi hareketi zaman zaman devletin tüm organlarına sızmış, vekilleri, bakanları hatta başbakanları dahi etkisi altına almıştır. Fikirleri ve misyonunu peygamberlerin hayatlarıyla örneklendiren Gülen, megaloman karakteriyle okyanusun ta öbür ucundan Türk siyasetine etki etmiştir. Onlar diğer örgütler gibi silahlı mücadeleye inanmıyorlardı. Yerine ılımlı ve modern İslam adı altında devletin en önemli mercilerine sızmak daha kolay, daha hızlı sonuç verecekti. Düşünce ve eylem faaliyetleri açısından Türkiye'de başka bir benzerine rastlanmayan Fethullahçılar 2016 yılında başlayan tasfiye gününe dek güçlerinin zirvesindeydiler. Ancak hala Türk siyasetinde söylem bazında dahi olsa etkinliğini koruyan terörist başı Fethullah tarihin bir köşesinde yazılıp çizilmeye devam edecek. Gelin Yusuf Kayaalp'in bu haftaki bölümünde sizleri köstebeğin yuvasına, cemaatin dergahına sokalım. Ne? Videoya like atmıyor musunuz? FETÖ'cü müsünüz lan siz? 1941 yılında Erzurum'da bir velet spamlanır. Babası imam olduğundan velede Allah'ın fethi anlamına gelen Fethullah ismini verir. Dindar bir ortamda büyüyen fırlama FETÖ çok küçük yaşlarda Kur'an öğrenir. Ardından ilkokul günleri başlar. Çok parlak bir öğrenci değildi ve başı sürekli öğretmenleriyle beladaydı. Sınıfı birbirine katmakta üstüne yoktu. Lan velet, ben sana sınıfta paralel yapı kurulmayacak demedim mi? Sınıf başkanı seçilmek için beni kullandı hocam. İşi bitince de kıçıma tekmeyi yapıştırdı. Ben de başkan yardımcısını daha önceden ayırttığım için otoriteyi bir sarsayım dedim. Lan terörist kılıklı velet, bıktım senin bu köstebek hallerinden. Ne yapayım hocam, çabucak inanıyorlar. Lan kalk siktir git. Kodumun veledi seni. Fethullah'ın eğitim hayatı modern cumhuriyetin çizdiği yolda ilerlemeyecek, daha geleneksel medreselerden bilgi edinecekti. Çünkü babası da öyle okul ortamlarını seven biri değildi. Zaten tayini de başka köye çıktığından dolayı FETÖ'nün de ilkokul hayatı fazla sürmedi. Evlat artık beşeri sistemde okumana gerek yok. Birader ben 6 yaşındayım, beşeri nedir koyayım. Bu andan itibaren babası ve çevresindeki diğer din adamlarından dini bilgiler almaya başlar. En büyük idolü Nurculuk hareketinin lideri Said Nursi olur. Daha sonra ilkokulu dışarıdan bitirip Edirne 3 Şerefeli Camii'nde imamlık yapmaya başlar. Yavşak Fethullah Edirne yıllarını şöyle anlatır. O devrede Edirne ahlaken büyük bir yıkım içindeydi. Cami avluları dahi fuhuş yuvaları haline gelmişti. Zaten çarşı ve pazar tamamen bir Avrupa şehrine dönmüştü. Onun için ben de korunmanın tek çaresini caminin penceresine sığınmakta buldum ve riyazet kalkanını da elime aldım. Başka türlü genç, kuvvetli, enerjik bir gencin iffetini koruyabilmesi zahiri şartlar açısından mümkün değildir. Az siktir lan dediğinizi duyar gibiyim ama sakin olun dostlarım. İşte görüyorsunuz. Fethullah denen lavuğun en yaygın temalarından birisi kendi nefsi üzerinden eziyete varan bir kontrol ve çile uygulamasıdır. Gülen bu tür teknikleriyle taşradan büyük şehre eğitim için giden ve benzer gerilimler yaşayan gençleri etkilemeyi başarır. Askerlik çağına gelince Acemi Birliği'ni Ankara, Usta Birliği'ni ise İskenderun'da yapar. İddialara göre Fetullah Gülen askerlik yaptığı bu yıllarda derin devlet tarafından keşfedilmiş ve siyasal İslamcılara karşı kullanılmak istenmiştir.
Askerlik zamanında tıpkı Edirne'deki gibi Erzurum'da yetiştiği ortamı ve aile ocağını anlatan Fethullah sürekli çile ve fedakarlık gibi kavramlarla kendisine güçlü bir etki alanı yaratmak ister. Çok kolayca ağlayabilen, kendini dinleyenlerin de kolaylıkla ağlamalarına aracı olan timsah gözyaşlı bu çakal herif birçok kişiyi daha askerdeyken tuzağa düşürmüştü. Diğer yandan Fethullah'ın askerlik dönüşü hemen Komünizmle Mücadele Derneği yöneticisi olması, onun Amerika'nın Yeşil Kuşak Projesi'nin bir figüranı olduğunu gösteriyor. Nedir bu Yeşil Kuşak Projesi diye soracak olursanız bunu size basit bir şekilde anlatayım. Bak Müslüman kardeşim, bu komünistler Allah filan tanımaz. Ahlak da yok bu heriflerde. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Gelirlerse cami mami de bırakmazlar. En iyi komünist ölü komünist diyelim o zaman hocam. Amerikan Başkanı Jimmy Carter'in geliştirdiği Yeşil Kuşak, Sovyetlerin güneye yayılmasını engellemek için İslami örgütleri kullanarak komünizmin İslam'a karşı olduğunu propaganda edinip, mümkünse bu örgütleri komünistlere karşı savaştırma projesidir. O dönemlerde Türkiye'de komünizmi durdurmanın tek yolu da Amerikan yanlısı olmaktı. İşte FETÖ'nün Amerika'ya köpeklik yaptığı ilk evrede bu zamanlardaydı. Daha sonra çeşitli illerde imamlık yapan Fethullah'ın FETÖ terör örgütünün temellerini atması ise İzmir'de görev yaptığı zamanlardadır. Burada kendine güçlü bir etki alanı oluşturan Fethullah, 12 Mart 1971 muhtırasından sonra gerici faaliyetlerinden dolayı cezaevine atılmış, 6 ay hapis yattıktan sonra tutuksuz yargılanmış ancak 1974'teki Ecevit affıyla beraat etmiştir. 70'li yıllarda yazılarıyla örgütün sahasını genişletmeye başlamıştır. Bu yıllarda sağcılar ve solcular birbirini vururken Fethullah yavaş yavaş örgütünü büyüttü. Gülen İzmir'deyken taşradan gelen gençlere evler açmaya yöneldi. Söz konusu evler daha önce yüzlere ulaşacak ışık evlerinin ilk örneğidir. Fethullah bu evleri çok sinsice pazarlamayı iyi bilmiştir. Evde kalan gençlere altın nesil diyordu. O dönemin tanımlamasıyla sokaklarda anarşi hakimdi. Bundan dolayı ebeveynler çocuklarının bu tarikat evlerinde kalmalarında bir sakınca görmüyorlardı. Sağ sol birbirini yerken en azından bunlar çocuklara dinini öğretir diyorlardı. Fethullah Çakalı toplumun bam telini iyi biliyordu. Anarşi ortamını kendi lehine kullandı ve ben güvenli kapıyım mesajı verdi. Sağ ve solun çocukları birbirini yerken FETÖ'nün gençleri devlet kademelerine yürüyordu. Fethullah'ın en büyük hayali devletin kılcal damarlarına dahi sızarak zamanı gelince yönetimi ele geçirmekti. Hatta Fethullah'ın nihai hedefi örgütü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içine sokmak ve sonunda askeri darbe yapacak güce gelmekti. Ancak 12 Eylül 1980'de Genelkurmay Başkanı Kenan Evren ihtilal yapınca Fethullah'ın hayalleri de suya düşecekti. Darbe sonucu Fethullah arananlar listesine girse de tüm ülkeyi rahatlıkla geziyor, sohbetler yapıyor ve örgütünü büyütmeye devam ediyordu. Ne de olsa darbe haberini önceden almıştı. Kimden diye soracak olursanız dönemin başbakan müşaviri Turgut Özal dersem kalp krizi geçirmeyin dostlarım. Evet, Turgut Özal her ne kadar seküler bir hayat tarzı sürse de etki alanını genişletmek açısından tarikat ve cemaatlerle ilişkilerini koruyordu. Fethullah ile de İzmir'de tanışan Özal kısa sürede cemaatin etki alanına girdi ve Gülen'in vaazlarını dinlemeye başladı. 1977 genel seçimlerinde Erbakan'ın MSP'den İzmir milletvekili adayı olan Özal'ı Puşt Gülen ve çevresi desteklemişti. 1980 yılında ise ANAP döneminin etkili isimlerinden Ekrem Pakdemirli, Müsteşar Turgut Özal ve Fethullah Gülen Ankara'da bir araya geldi. Toplantının asıl konusu yaklaşmakta olan darbeydi. Özal askerlerin darbe yapması kesinleşti. Saklanman iyi olur diye Fethullah Gülen'i uyarmıştı.
Bu görüşmelerden sonra Gülen kısa bir süreliğine ortadan kayboldu. İzmir Savcılığı Fethullah için devreye girse de kısa sürede takipsizlik kararı vermişti. Daha sonra Burdur'da yakalanan Fetullah Gülen bizzat Turgut Özal'ın devreye girmesiyle serbest kaldı. Bu haber ilerleyen zamanlarda Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in de kulağına gidecekti. 80'li yıllar FETÖ'nün büyüme dönemi olmuştu. Özal'ın özelleştirme politikalarından faydalanan Fetullah Gülen ve örgütü önce eğitim alanına yönelmiş, özel okullar ve dershaneler kurarak eğitim alanını domine etmeye çalışmıştır. SBS Türkiye birincisiyle özdeşleşen Anefen Dershanesi'nin yani sınavda çıkma garantili soruların zemini işte o tarihte atıldı. Özal'ın bu liberalleşme politikalarının sunduğu imkanlarla sadece özel okul, dershane ve yurtların açılması değil, ayrıca örgüte maddi olarak destek verecek bir esnaf ve iş adamları sınıfı da ortaya çıkmıştır. O yıllar örgütün hizmet hareketi olarak anılmaya başlandığı yıllardı. Cemaat yurtları çocuklarını okutmak isteyen dar gelirli aileler tarafından lütuf olarak kabul edilmiştir. Işık evleri, yurtlar, özel okullar, üniversiteler peş peşe açılmış. Gülen örgütü daha sonra büyüyüp hastaneleri, şirketleri, medyası, finans kuruluşları ve holdingleri olan büyük bir kartele dönüşmüştür. Toplumun üzerinde görünürlüğü iyice artan ve arkasına önemli bir sermaye gücü alan Gülen'in bu yükselişi devletin bazı kurumlarını tedirgin ediyordu. Dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren bu şarlatan ve örgütünden rahatsızdı. Kenan Evren anılarında örgüte dair şunları söylüyordu. Fethullah Hoca isimli bir adam türedi. Bana, Atatürk'e ve tüm ilericilere küfrediyor. Yakalandı, mahkemeye verildi. Fakat mahkeme kendisini serbest bıraktı. Ayrıca ortalıkta Mahmut Hoca diye bir şahıs daha görülmeye başladı. Mahkeme onu da serbest bıraktı. Bu gelişmeler bu gibi mürtecileri cesaretlendiriyor. Bahsettiğim Mahmut Hoca da Cübbeli Ahmet Hoca'nın şeyhi olan Mahmut Efendi. Kenan Evren'in tutumu bu kadar sert olsa da ülkedeki yeni durum Fethullah'ın korunmasına yol açıyordu. Yani Özal'lı 1980'ler Gülen örgütünün ekonomik, toplumsal ve siyasal alanda etkin bir aktör haline gelmesi için en sağlam zemini hazırlayan dönem olmuştur. Tabi bunun dışında Özal'ın liberal politikaları yepyeni fırsatları da beraberinde getiriyordu. Özal zamanında birazcık girişken olsaydınız büyük ihtimalle köşeyi dönerdiniz. Köşeyi dönemeyen babanıza kızmayın. Onların zamanında fırsatlar dünyasına giriş yapabilecekleri online bir eğitim platformu yoktu. Evet, sponsor zamanı. Sorbil ile tıpkı Fatih Sultan Mehmet gibi dünya dillerini kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Sadece yabancı dil değil, yazılım, kariyer ve kişisel gelişimle beraber toplamda 4 kategoride eğitim alacaksınız. Ve bitirdiğiniz her eğitim için CPD üyesi olan Sorbil sizlere karizmatik bir sertifika verecek. Diğer platformlara tek eğitim için ödeyeceğiniz parayı Sorbil'e ödeyerek 130'dan fazla eğitime sınırsız erişim sağlayacaksınız. Eğitimlerde videoları nasıl yaptığımızı dahi öğrenebilirsiniz. Biliyorsunuz artık sektörde rakip istiyoruz ki şevkimiz olsun. Gelelim bu güzel nimetlerin fiyatlarına. Gelelim bu güzel nimetin fiyatına. Bu Derya Deniz platformunun aylık ücreti 69.90 ve bu parayla dürüm bile yiyemiyorsunuz. Yıllık ücreti de indirimle 349.90 TL'ye geliyor. Bu parayla belki dürüm gömebilirsiniz ama kasada size verilecek bir Kayaalp koduyla %20 indirim olmayacak. Evet, yanlış duymadınız, siz Kayaalp izleyicilerine özel Sorbil'in yıllık ücreti 280 lira. Ayrıca her ay yeni eklenen eğitimlere de sınırsız erişim sağlayacaksınız. Bir de Sorbil'in sanal zekası Bilye'de aklına gelen her konuda ve her dilde soru sorabilirsin dostum. Haydi kendinizi geliştirmek için açıklama kısmını kontrol edin.
Ah, FETÖ puştuna geri dönelim. 1991'de Sovyetler Birliği'nin yıkılması Fethullah için aradığı dünyaya açılma fırsatını doğurdu. Artık küreselleşmesi için zemin oluşmuştu. Radarında Sovyetlerden kopan Müslüman ülkeler vardı. Sonunda beklediğimiz oldu. Sovyetler yıkıldı. Şimdi tebliğ zamanıdır. Beni ve hareketimizi orada anlatın. Amerika'ya, pardon Allah'a güvenin. Haydi göreyim sizi kullarım. Bu amaçla bölgede okullar kurmaya başladı. Hatta Gülen Puştu ilk yurtdışı okulunu Milli Eğitim Bakanlığı Genel Müdürlüğü'nün katılımıyla açmıştır. Turgut Özal hükümetleri döneminde Balkanlar ve Orta Asya'daki çeşitli okulların açılmasına büyük destekler verilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri ise 1990'larda Sovyetlerin yıkılmasıyla Türkiye'de ılımlı İslam adına Fethullah ve cemaatini desteklemiş, bu kuklası aracılığıyla Orta Asya ülkelerine sızarak kendi etki alanını oluşturmak istemiştir. Tabi Rusya buna pek fazla imkan vermemiştir. Buna bağlı olarak Gülen'in Orta Asya'da okullar kurarken CIA'den destek aldığı da iddia edilmektedir. Orta Asya Fethullah denen lavuğun yükselişinin ikinci dönüm noktasıydı. Burada başlayan eğitim faaliyetleri sonradan dünyanın her kıtasını içerisine alacak şekilde genişlemiş ve küresel bir duruma ulaşmıştır. Buradaki faaliyetleri sadece eğitim ile sınırlı kalmamış, örgütünü destekleyecek iş adamlarının ticaret yapmasını kolaylaştıracak gerekli bağlantılar kurmuştur. 90'ların diğer bir özelliği de teknolojinin hız kazanmasıydı. Gülen ve örgütü bu fırsatı da kullanarak televizyon programlarına çıkmaya başladı. Bu adımı sonrası artık siyasette de etkili bir kişiydi. Alparslan Türkeş'ten Mesut Yılmaz'a, Demirel'den Bülent Ecevit'e herkes onunla yan yana geliyordu. Hatta CHP'nin genel sekreteri Kasım Gülek Amerika'da öldüğünde vasiyeti üzerine cenaze namazını Fethullah Gülen kıldırmıştı. Alparslan Türkeş ise Fethullah'ın Orta Asya'daki girişimleriyle ilgili şöyle demiştir.
Memleketimizin manevi dinamiği olan Hoca Efendi'nin Avrupa'dan Yunanistan'a, Kanada'dan Yakutistan'a kadar olan çalışmaları her manada takdire şayandır.
Gülen örgütünün eğitim ve siyaset dışındaki diğer bir isteği de kendine bağlı bir medya kurmaktı. Bu doğrultuda 1987 yılında Zaman Gazetesi'ni satın aldı. 93 yılında Samanyolu, 94 yılında Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nı kurması örgütün dışa açılma stratejisini resmen başlatmıştı. 1996 yılında Bankasya ve Fatih Üniversitesi'nin açılmasıyla Erzurumlu köylü Fethullah bu gücünü imajını parlatmakla kullandı. Biliyorsunuz o dönemler laik şeriatçı çatışmalarla geçiyordu. Fethullah Gülen de 70'lerde olduğu gibi burada da tarafsız kalmak adına ben ılımlı İslamcıyım imajı veriyordu. Gülen'in bu ılımlı yavşak hareketleri gerek Türkiye'deki laik siyasetçiler ve onların destekçileri tarafından, gerekse uluslararası kamuoyu tarafından İslam'ın ılımlı yönünü temsil ettiği gerekçesiyle memnuniyetle karşılanmıştır. Özellikle Necmettin Erbakan'ın yükselen Refah Partisi bu çevreler tarafından radikal İslam diye adlandırılıyordu. Amerika Birleşik Devletleri de yükselen siyasal İslam'ın farkındaydı ama Erbakan gibi İran destekçisi bir anlayışa da para aktarmaktan çekiniyordu. İşte tam bu anda Fethullah'ın ılımlı İslam adıyla piyasalara çıkması örgüte ekstra bir avantaj sağladı. Fethullahçı örgüt takdirlere mazhar olduğu bu dönemde gizliden gizliye başta ordu olmak üzere devletin tüm önemli kademelerine sızma girişimine ise çoktan başlamıştı. Siyasetçiler ise Fethullah Gülen örgütüne bu alanı açarak büyük bir günaha ortak olmuşlardı. Diğer yandan Susurluk raporunda ise Gülen hakkında şöyle yazıyordu. Fethullah Gülen cemaati CIA'nin Türkiye'deki en güçlü sivil toplum organizasyonudur. Ama dedik ya, bu sinsi yavşak gizlenme konusunda +9 skill'lere sahip. Her şey Fethullah'ın istediği gibi giderken bir anda tokat yiyecekti. O tokadın adı 28 Şubat. Fethullah'la oldukça mesafeli olan Necmettin Erbakan'ın politikaları askerler tarafından hoş karşılanmamıştı. Fethullah ise Erbakan'ı, yani Cumhuriyet tarihinde ilk defa birinci olan İslamcı bir partiyi kıskanıyordu. Ama Erbakan'a bir darbe yapılacağı haberini de önceden almıştı. Dedik ya, Fethullah yavaş yavaş orduya sızmaya başlamıştı. Fethullah'ın Erbakan'dan rahatsız olmasının bir diğer önemli sebebi de buydu. Eğer asker bir darbe yaparsa kendi örgütü de bundan zarar görecekti. Yani Erbakan'ın iktidarda olması askeri atağa geçirebilirdi. Nitekim TSK bu gelişmeler üzerine başta kendi içinde olmak üzere pek çok yerde irticai faaliyet yürüttüğü düşünülen birçok kişiyi tasfiye etmiştir. Fethullah ise askerin gücünü görünce bir anda 28 Şubat'ı yapan askerleri desteklemeye başladı. 28 Şubatçı Gülen ordunun gözünü boyamak adına Orgeneral Çevik Bir'e de bir mektup göndermiş. Mektupta ordunun talep etmesi durumunda kendisine bağlı okulları devredebileceğini de ifade etmiştir. Dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı da Fethullahçı Vakıf tarafından iftara davet edilmiş ve vakıf tarafından kendisine ödül verilmiştir. Ancak sahtekar Gülen ve laik muhafızları arasındaki bu ittifak çok uzun sürmemiştir. Çevik bir devleti yıkmak için okullar kuruluyor diyerek Fethullah'ı pek de ipine takmamıştı. Fethullah hakkında davalar açıldı ve bir anda mahkemenin odağına düştü. Işık Tarikatı ve Fethullahçılık adıyla bir rapor hazırlandı. Rapora göre Gülen yapılanması aslında bir hizmet hareketi değil, örgüttü. Nihai hedefi de militanları ile devletin içine sızarak laik devlet yapısını değiştirmek, kendi kurallarına ait bir rejim kurmaktı. Rapora göre örgütün hiyerarşisi nasıldı peki? Gülen örgütü ondan fazla basamaktan oluşan bir sistemdi. Başında Fethullah Gülen'in olduğu 7 kişilik bir ihtiyar grubu bulunuyordu. Hemen ikinci basamakta ise aynı gruptan seçilen dünya imamı vardı. Ülke imamlarını atamakla görevliydi. Üçüncü basamakta ise coğrafi imamlar vardı. Dördüncü basamakta ise ülke imamı yer alıyordu. Görev aldığı ülkede Fethullahçı yapıyı örgütlüyordu. Daha alt basamaklarda ise bölge, mesela Marmara, onun altında da il, ilçe ve mahalle imamları vardı. İşte bu kadar sinsi ve virüs gibi yayılmıştı bu örgüt. Gülen örgütünün militan kazanma yuvası da okullardı. Öğrenciler ders çalışmak bahanesiyle evlere çağrılıyordu. Abiler tarafından beyinleri yıkanıyordu ve Fethullah'a sadık birer canavar olarak yetişiyorlardı. Nasıl yaşayacaklarına, ne görev alacaklarına yine bu abiler karar veriyordu. Böylece örgüt adliye, mülkiye ve harbiye gibi devlet kurumlarına sızarak devleti zehirli bir sarmaşık gibi sarıyordu. Ama açık faaliyet, gizli hedef üzerine programlanmış bu örgüt artık bazı vatanseverlerin radarındaydı. 1999 yılında hazırlanan Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün Fethullahçılar raporu Gülen örgütüne karşı devletin ilk uyanışı olacaktı. Bu gelişmeden sonra Fethullah Türkiye'de kalırsa yaprağı yiyeceğini anladı ve Amerika'ya kaçtı. Dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'in ricası üzerine tedavi amacıyla gittiği algısı oluşturulan Gülen, Amerika'ya gitmek için birçok referans devreye soktu. Bu isimlerden en önemlileri CIA Türkiye eski şefi Graham Fuller ve 1989-91 ABD Ankara Büyükelçisi Morton Abramowitz. Aynen, Amerika Gülen'e sonuna kadar yardım ediyordu. Bu kadar sadık bir köpeği başka nerede bulabilirdi ki? 1990'lı yıllarda cemaat ve siyaset ilişkilerine genel olarak bakılırsa, Gülen'in Necmettin Erbakan haricinde neredeyse bütün siyasetçilerle ılımlı ilişkiler kurduğu görülmektedir. Örneğin Tansu Çiller Fethullah Gülen'i stratejik ortak gibi görmüş, Türkeş Orta Asya ülkelerindeki girişimlerini desteklemiş, Ecevit de Fethullah Gülen inançlara saygılı laik önermesine uygun bir din adamıdır diyerek Gülen'i övmüştür.
Ama Fethullah'ın sinsi ve karanlık yüzünü ispatlamaya çalışan baba yiğitler de vardı. İşin sonunda Fetullah Gülen'in 90'lar macerası Türkiye'den gitmesiyle son buldu. 60'larda İzmir'de ortaya çıkan bir parazit, 70'lerde birbirleriyle yardımlaşan bir dini grup, 80'lerde devlete ortak olmaya çalışan bir cemaat, 90'larda dünyaya yayılan bir hizmet hareketi ve nihayetinde ifşa olan bu terör örgütü artık sahibinin kucağındaydı. Bu andan itibaren ABD'nin Pensilvanya eyaletinde yaşamış, örgütünü bir çiftlikten yönetmeye devam etmiş, videolu vaazlar ve sözde imamları kanalıyla Türkiye'de yayılmaya devam etmiştir. Hatta bir darbe girişiminde bulunacak kadar.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.